Uzun uzun muayene etti hastasını hekim. Hiçbir düzelme umudu yoktu. Üstelik günleri de sayılıydı. Öyle bir hastalık ki senin bu illet, tedavi tamamen sana kalmış. Eğer sabır ve perhezi bırakır, canının istediği her şeyi yapmaya başlarsan düzelirsin. Hiçbir şeyin kalmaz. Gözleri parladı, kalbinin ritmi hızlandı. Yıllardır yasak dendiği için yapamadıklarını bir bir gözünün önünden geçirdi. Ağzı sulandı. Hekime ala aliyül ala, sen ne güzel hekimmişsin de bizim haberimiz yokmuş. Bunları bana yap diyen bir Allah'ın kulu çıkmadı şimdiye kadar. O yasak bu yasak. Sağ ol hekimbaşı. Hemen çıktı yataktan. Şura senin, bura benim, isteyip de gidemediği yerleri gezdi öncelikle. Dere kıyısını özlemişti. Bir de oraya uzanayım dedi. Gezerken su kenarına oturmuş, kafası kazınmış bir derviş gördü. Gördü ama içi tutuşmaya başladı. Şu kafaya bir vursam herhalde gönlümde gam, keder kalmaz diye içinden geçirirken zaten hekim canının istediği her şeyi yap demedi mi? Mutlaka yapmalıyım bunu diye düşünürken iyice yaklaştı. Dervişin başına olanca gücüyle bir sille yapıştırdı. Sıçradı derviş, kalktı. Birkaç yumrukla karşılık vermek, sakalını bıyığını yolmak istedi ama vazgeçti vuranı görünce. Ey heva ve hevesini hekimlik sanıp zayıfları incitmeye kalkışan! Sana bu ilaçtır diyen seninle alay etmiştir. İşin sonunu düşündü derviş. Adamın ahı gitmiş, vahı kalmış. Bir tane vursam elimde kalacak. Zaten çadır harap, direk kırık, yıkılmaya bahane arıyor. Ölecek adam sayacaklar. Kısas isterlerse bizim kelle gidecek. Akıllı ol, maşa varken elini yakma. En iyisi bunu kadıya götüreyim, o Allah'ın terazisidir diye düşündü. Tuttuğu gibi kadının huzuruna çıkardı vuranı. Olayı anlattı ve ekledi. Davacıyım kadı efendi. Bu densizi bana haksız yere vurduğu için ya eşeğe ters olarak bindirip ahaliye sergile yahut da döverek cezalandır. Takdir sizindir. Kadı dedi ki, oğul vuran nerede, vurduğu yer neresidir diye sordu. Gösterilince, yahu bu hastalıktan bir hayal olmuş. Din diriler içindir. Hiç mezarlıktaki ölülere din tatbik edildiği duyulmuş mudur? Ben dirilere hükmederim, mezarlıkta yatan ölülere değil. Bir mezardan üzerine bir kerpiç düşse, akıllı olan kalkıp mezardan davacı olur mu? Şükret ki sana bir diri vurmadı. Bu eşeğe bindirmenin dinde yeri yoktur. Sopanın resmini eşeğe bindireni duydunuz mu hiç? Onu eşeğe değil, belki tabuta bindirmek daha uygundur. Derviş dedi ki, peki hiçbir suçum günahım yokken bana vurulmasını nasıl reva görüyorsunuz? Kadı zayıf ve hastalıklı adama dönerek az çok bir param var mıdır diye sordu.
Evet kadı efendi, 6 kuruşum var. Peki, sen fakir ve ihtiyaçlı bir adamsın. 3 kuruşu ile kendine ekmek katık alırsın. Diğer 3 kuruşu hiç itiraz etmeden ver bu adama. Hasta adam sevindi. Kesesini çıkardı, 3 kuruşu ayırdı, vermek için uzatırken gözü kadının ensesine ilişti. Maşallah ne ense var kadı efendide. Pehlivan ensesi mübarek. Nasıl da vurulur, ne güzel şaklar. Allah'ım dayanamayacağım, bunu yapmazsam ölürüm. Zaten çok da ucuz diye düşündü. Kulağına bir şeyler söyleyecekmiş gibi kadının yanına yaklaştı, bütün gücüyle şamarı indirdi ense köküne. Alın şu 6 kuruşu paylaşın aranızda. Ben de hırıltıdan, gürültüden kurtulayım dedi. Kesedeki paraları koydu önüne. Kadı kızdı, köpürdü. Derviş kadıya dönerek, ey emin adam, ey din ulusu! Kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına nasıl hükmediyorsun? Kim kardeşi için kuyu kazarsa kendi düşer hadisini duymadın mı? Biliyorsan kendin neden uymazsın? Acımanın sırası mı? Zalimin elini kes. Sen kurda süt veren keçi yavrusuna benziyorsun dedi. Kadı, kaza ve kaderden gelen her cefaya razı olmamız lazım. İçten razıyım. Yüzüm ekşidi ama hoş gör. Hak acıdır. Gönlüm bağdır, gözüm bulut gibi. Bulut ağladığı zaman bağ neşelenir. Niçin sırıtıp duruyorsun? Mum gibi gözyaşları dökersen mum gibi aydınlatırsın odayı. Ey sersem sersem gülüp duran! Gülmenin zevkini gördün, bir de ağlamanın zevkini seyret. O şeker madenidir. Cehennem ağlatırsa onu anmak sana cennetten daha hoştur. Gülmeler ağlamalarda gizlidir. Ey saf ve temiz kişi, defineyi yıkık yerde ara. Ey derviş, şaşırma. Takdir sana bir vuruş yapmışsa bekle, ondan sana bir ağır elbise giydirecektir. Çünkü o padişah silleyi vurduktan sonra taç, taht bağışlamayacak kimse değildir. Boynunu dünyanın altın boyunduruğundan kurtar da Allah'tan sille satın almaya bak. Peygamberler de dertlere, musibetlere sabrettikleri için en yüce oldular. Derviş dedi ki, yardımı istenen Allah kârımızı ziyansız vermeye kadir iken, ateşi gül haline getiren bunu ziyansız yapamaz mı? Dertleri neşeye çeviremez mi? Bedene can verip dirilten, dirilttiğini öldürmezse ne olurdu? Cömert kulunun istediğini çalışmadan verse ne olurdu? Kullardan nefsin ve şeytanın hilelerinden uzak tutsa ne olurdu?
Kadı dedi ki, ölüm olmasaydı dünyada çirkin, güzel, taş, inci, nefis, şeytan, heva, heves, zahmet, meşakkat, savaş olmasaydı ar perdesi yırtılmış adam padişahın kullarına ne ad verecekti? Kimlere sabırlı, kimlere hilm sahibi, kimlere yiğit, kimlere hikmet sahibi diyecekti. Yol kesen melun şeytan olmasaydı sabırlılar, doğrular ve yoksulları doyuranlar nasıl belli olacaktı? Bilgi ve hikmet doğru yolla yolsuzluğu göstermek içindir. Ama ben biliyorum ki sen paksın, ham değilsin. Bunları bilmeyenlerin anlaması için soruyorsun. Devranın cefasıyla alemdeki bütün eziyetler Allah'tan uzak olmaktan ve gafil bulunmaktan daha kolaydır. Çünkü bunlar hep geçer de onlar geçmez.